Süreç bizim adımıza can sıkıcı ilerliyor. Çünkü organize bir şeyler olduğunu düşünüyoruz artık. O gün orada fotofilm şube adına gelen kişi mahallelilerden şikayetçi oluyor. Bize saldırdılar diye. Bu sivil giyimli ve yıkım ekibinin içinde onlarla birlikte öne doğru gelip saldırıp onlarla birlikte geriye doğru çekilen kişilerden biridir. Sivil giyimlidir. Ve gidip de polisim ve benden şikayetçi oluyor. Kimdir bu polis? Hakan Güneş'tir. Kimdir Hakan Güneş? Hakan Güneş, Ankara'da Hopa olayları esnasında Kızılay Meydanı'nın orta yerinde Dilşat Aktaş'ı linç eden polislerden biridir. Bugüne kadar Hakan Güneş'in fotoğraflarını defalarca kez savcılığa sunduk. Fakat savcılık henüz o kişinin adını ve soyadını tespit edemedi. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Bu kişi, aynı kişi bugün bir dosyamızda bir müvekkilimiz adına suç duyurusunda, hakkında suç duyurusunda bulunduğumuz kişi gelip de mahalleli halkından benim üzerime saldırdılar diye şikayetçi olabilmektedir. Dosyada da şikayeti mevcuttur.